Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız bugün de yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Bugün de sizler için çok güzel bir video hazırlamışız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bildirim ki bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz herkesin sevimlisi olan Adını Sen Koy dizisinin iki güzel çifti, iki güzel aşığı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in sizler için aşk dolu, karizma dolu görüntülerini getirdik arkadaşlar. Umarız ki videomuzdan çok güzel neşe dolu anlar yaşayacaksınız arkadaşlar. Buyurun izleyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler sizlere.